Arkadaşlar selam, ben Yusuf, nasılsınız? Bugün size Sorcerer anlatacağım. Galiba sihirbaz diye çevriliyor Türkçeyi, bakacağım biraz sonra. Arkam dağınık, videoyu beğenirseniz, like atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada ben Sorcerer'lara bayılırım. Benim en sevdiğim 3 class zaten Sorcerer, Bard, Cleric. Baldur's Gate üzerinden anlatacağım. Ya da ilk önce bir normal FRP'de Sorcerer nedir onu anlatayım. Ya da Sorcerer'la o Wizard'ın ayıran şeyler nedir? Hatta bakayım dur hatta. Ha, sihirbazmış, tamam. Sorcerer, sihirbaz, Wizard, Mage, tamam. İkisi de büyücü ama ikisinde farklı olan şeyleri var. Size biraz onu anlatayım. Ondan sonra hemen nasıl karakter yaratılır ondan bahsedeceğim. Büyücüler bizim öğrenci gibi, üniversitede öğrencilerimiz gibi scrolllardan işte her akşam çalışarak bunları ezberleyerek büyü yapan ve sürekli çalışmak zorunda kalan kişiler. Bunlara büyücü deniliyor. Wizard Mage. Sihirbaz ise bu sihir gücü bizim kanımızda, atalarımızdan geliyor. Yani kanımızdan geliyor. Biz hiç çalışmasak bile bu bizim yani damarlarımızda var. Yani doğuştan büyü gücüyle doğmuşuz. O yüzden bizim hiç çalışmamıza etmemize gerek yok. Biz zaten doğuştan büyü gücüne sahibiz. İkisinin de avantajları, dezavantajları var. Ama ben Baldur's Gate 3 için söylersem size Sorcerer yani sihirbaz aşırı güçlü. Normal FRP için söylersem her şey dengeliyken oyunda gerçekten Sorcerer'ları aşırı güçlü yapmışlar, anlatacağım. Başka bunların farklılığından bahsedersem işte bunun işte birisi ders çalışarak, mesela büyücüler ders çalışarak, sihirbazlar doğuştan gelen özellikleri var ya, bir avantajı da şöyle: sihirbazlar büyüye hükmedebiliyor. Yani büyünün doğasını değiştirebiliyor. Nasıl söyleyeyim size? Bir büyücü bir ateş topu attığında o ateş topu oraya bir tek ateş demeci vurup şey yaparken, yani belli bir mesafesi varken, sihirbaz bu ateş topunu attığında oraya iki ateş topu yollayabiliyor. Ateş topunu daha uzağa yollayabiliyor. Ya da ateş topunun içindeki kudreti arttırıp adamların ateş topu demecinden kaçınmamasını engelliyor. Ya da içine farklı bir işte element koyabiliyor. Sorcerer'lar o yüzden bu konuda çok güçlü. Dezavantajlarını anlatayım normal büyücüden. Büyücüler buldukları scrolllardan bunları diğer büyüleri öğrenebiliyorlar. Ama Sorcerer'ın böyle bir olayı yok. Yani sihirbazın böyle olayı yok. Siz yalnızca level atladığınızda büyü seçebiliyorsunuz ve seçtiğiniz level bir ya da iki tane oluyor. Yani çok az büyünüz oluyor. Mage'in işte bir büyücünün 50 tane 100 tane büyüsü varken sizin oyunda en fazla 10 tane de 8 tane büyünüz oluyor. Ama bunun bir avantajı oluyor. Yani bir büyücü 50 tane Büyüsü varken yalnız 10 tane büyü yapabiliyor günlük. Siz var ya 20 tane atıyorsunuz. Normal kendi aksiyon puanlarınızı harcıyorsunuz. Sonra sihirbaz puanlarınızı harcıyorsunuz. Zilyon tane büyü atıyorsunuz. Hemen size kısa kısa anlatacağım. İlk önce ikisinin farkını anlattığım için şimdi size bir ırklardan ne seçmeliyiz? Eskiden bunların çok önemi vardı. Bir karakter yaparken ne yapmalıyız, ne etmeliyiz, ama şimdi Larian Studios birazcık böyle ırkçılığı kaldırmak için her şeyi eşitlemişler. O yüzden şu an bir önemi yok. Ama az da bir olsa önemi olsun istiyorsanız derseniz Drow açabilirsiniz. Çünkü üstün kara görleri var, yani Super Dark Vision'ları var. Her yeri görüyorlar karanlıkta. Hayvan gibi her yeri büyü sağlayabilirsiniz. Ya da Gnome açabilirsiniz çünkü Gnome kurnazlığı var bunda da. Sizin zeka, irfan ve karizma atışlarınızda her zaman ekstradan bir zar daha atıyorsunuz. O yüzden size büyük bir avantaj getiriyor. Zaten Gnome'lar normalde en güçlü büyücülerin olduğu sınıftır. Ama burada mesela hiçbir zeka artışı falan görmüyoruz. Hani bunlar eskiden şey derdi işte bu 2 intelligence, bu işte 2 strength falan derdi, işte güç derdi. Ama onu kaldılar. Üçüncü sınıfta High Elf olabilir. High Elf'te neden olur derseniz size şey veriyor. High Elf seçtiğinizde size bir tane baz büyüsü veriyor. Siz alev okunu böylece seçmek zorunda kalmazsınız. Başka bir tane büyü seçersiniz. Bunu da ekstradan fazla bir büyü olsun diye. Yani bunu seçmenizin hiçbir, istediğinizi seçebilirsiniz. Yani hiçbir büyük bir avantajı yok. Küçük oynamalar bir tek fark ediyor. Şimdi gelelim sihirbaz sınıfına. Bu sihirbaz sınıfı ne yapar? Büyülerinizi falan seçtikten sonra burada bir sürü büyü var. Zaten Türkçe ama isteyenlere ekstradan bir büyü, yani spellbook şeyi de anlatabilirim. Siz büyülerinizi seçtikten sonra Sorcerer'ın, yani hep büyücü mü? Sihirbaz pardon. Sorcerer'ın, ben hep buna farklı ya, ağzım Sorcerer'a gidiyor alışın. Sorcerer sihirbaz, Sorcerer sihirbaz. Ezberlemeye çalışıyorum. Hep aklım İngilizceye gidiyor, kusura bakmayın. Sihirbazın 3 tane alt kökeni var. Normalde bu sonradan uydurma oyun için normalde 2 tane alt kökeni vardır. Şu ikisi. Ben şunu anlatacağım. Bunda ne kadar trişik olduğunu anlatınca anlarsınız. İlk Wild Magic. Yabani büyü. Sizin kudretinizde o büyü var ya, o kadar çok güçlü ki siz bu büyüyü kontrol edemiyorsunuz. Yani oyun içinde nasıl oluyor? Siz bir büyü attınız, ateş topu attınız oraya. Ateş topu patladı, etrafa yıldırım hasar da verebilir. Ya da tam aksine siz bu ateş büyüsü yapmaya çalıştınız ama o ateş topu sizin elinizde patladı, sizin takım arkadaşlarınıza zarar verdi. Ya da siz oraya bir yaratık çağırıyorsunuz, summon yapıyorsunuz. O yaratığı çağırdınız, yanına ekstradan 2 tane daha yaratık geldi. Ya da siz yaratık çağırdınız, yaratık size döndü saldırdı. Yani büyünüzü kontrol edemiyorsunuz. O yüzden oynaması biraz eğlenceli, biraz riskli. Çünkü artısı çok fazla oluyor ama eksisi sizin takımınızın ya da sizin canınızı götürüyor.
İkinci sınıfımız Sorcerer'ın benim en sevdiğim. Aslında ilk Sorcerer'ın bu, yani D&D'de ilk bu vardı. Ejder kökeni. Yani sizin bütün büyü gücünüz ejder olan atalarınızdan geliyor. Siz burada bir ejder atası seçiyorsunuz ve o ejder atasından gelen büyüleriniz level 6'dan sonra sizin şuradaki karizma modifier'ınızın damage'ini her büyü için ekstradan burada bonus ekliyor ve bu çok önemli bir şey. Anlatacağım şimdi. Buradan mesela ejder kökenliği tekrar döneceğim ama şunu da anlatayım. Bu da fırtına sihirbazı. Sizin hava büyülerinizi, şimşek büyülerinizi ve ses büyülerinizi yapmanızı ekstradan bir bonus ekliyor. Bir de her büyü attığınızdan sonra sağa sola uçabiliyorsunuz. İlk avantajları bunlar. Başka bir avantajı yok levellerde. Diğerleri levellenince hepsinin ekstra avantajları var. Ama yani ben burada bunu yıldırım yapacağımı ejder kökeni seçerim. Buradan ejder atasında bak burada yıldırım yaparım. Temiz. Neyse, şunun üzerinden gideceğim. Sorcerer'ı seçtikten sonra bir tane kendinize ejder mirası seçiyorsunuz. Yani sizin bu büyüleriniz hangi ejdere dayanıyor, hangi ejderin atalarından gelmişsiniz. Burada işte ateş ejderi var, yıldırım ejderhası var, işte bronz var. Hatta seçtiğiniz zaman size bir tane de fazladan büyü veriyor. Ben mesela kendi oyunumda bu arada ben Sorcerer'ım ve ateş ejderhası oynuyorum. Level 6'dan sonra aşırı güçleniyor. Şu mesela modifier olayına geleceğim. Size eğer buradan bir ateş ejderhası seçerseniz mesela burada mesela alev büyüsü üzerinden anlatacağım. Sıra 3 tane zar atıyorsunuz. 6'lık zar atıyorsunuz ve bu 3 tane her zara da, bak her zara diyorum, 3 tane atıyorsunuz ya. Buradaki mesela karizma 17 ya, buradaki 3'e ekliyorsunuz. Sizin bu karizmanız 5 oldu diyelim burası, yani sizin mesela karizmanız 22 oldu diyelim. Bu karizmanız 5 oldu diyelim. Siz burada her zar için bir de ekstradan 5 ekliyorsunuz. O sizin level 1'de attığınız büyüleriniz bile var ya, adamı böyle yakıp geçiyor ki fireball atarsanız ne olur siz artık düşünün. Benim videolarıma bakarsanız zorda oynuyorum, ne kadar güçlü olduğunu anlarsınız Sorcerer'ın. Bir tane geçmiş seçeceksiniz oyun için. Bu oyun çok önemli bu oyun için. Neden? Burada seçtiğiniz şey size bir tane yetenek verecek, yetkinlik verecek ya da olan bir yeteneğinizi geliştirecek. Burada seçtiğiniz bir şeyle oyundaki mesela bir şey seçeyim size buradan. Mesela ne olsun? Fear seçtik diyelim, tamam mı? Siz oyunda bir konuşma içerisindesiniz. Oyunda size bir kitap buldunuz. Mistik kültür ya da tarih bilgisiyle ilgili bir şey oldu. Siz bunun zarını attığınızda eğer başarılı olursanız size oyunda inspiration diye, ilham zarı diye bir şey verecek. Bu size hem bazı olaylarda birkaç kez zar atmanızı sağlayacak. Bazı olaylarda da çok fazla topladığınız için size fazladan experience, yani tecrübe puanı verecek. Bu sizin için çok önemli. Ama burada dediğim gibi istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Ama bu sizin seçtiğiniz şey Bence karizmanızla alakalı olsun. Çünkü dediğim gibi şimdi biraz sonra kabiliyetlere geçeceğim. Sorcerer, sihirbaz yani büyücüye göre siz zeka puanınızdan değil de karizmanızdan büyülerinizi alıyorsunuz. Hatta bak şurada da yazmış. Karizma neymiş? Şahsiyetin gücü. Ozanların, paladinlerin, sihirbazların ve sehharların büyü yapışını geliştirir. Tüccarların fiyatlarını etkiler. Tüccarların fiyatlarını siktir et. Yani siz o kanınızdan gelen güçle yani karizmanızla yapıyorsunuz. Bu karizmayı şey olarak düşünmeyin böyle. Tip olarak düşünmeyin. Oradan gelen bir kudret var. Yani büyülerinizi karizmadan yapıyorsunuz. Kabiliyetlere geçtik. Burada mesela dediğim gibi Sorcerer'sınız, her zaman karizmanız en yüksek olacak. Bunu seçin. Ekstradan oyunda şöyle bir avantaj oluyor. Siz karizmanızı yüksek tuttuğunuz için oyunda diğer karakterler konuşmasına gerek yok. Siz konuşabilirsiniz. O yüzden oyunda zaten karizmayla oynanan karakterler benim için şu an çok önemli. Bütün diyalogları siz yapıyorsunuz. Ekstra sizin NPC'leriniz, companion'ınız, işte Shadowheart, Lazy falan hiç konuşturmanıza gerek yok. Bütün muhabbetleri, diyalogları zaten siz konuşmayla çözebilirsiniz. Çözemediyseniz zaten devreye sizin büyüleriniz girer. O yüzden bir avantaj bakın. Neyse, sizin en yüksek skorunuz karizma olmalı. Ondan sonra ya dayanıklılık ya çeviklik. Diğerlerinin hiçbir önemi yok. Yani irfanın, zekanın ve strength'in hiçbir önemi yok. Burası size göre değişir. Neden? Söyleyeyim. Bir zaten karizmadan verdik. Burası garanti. Yani vermeme gibi şansınız yok. Bunu 17 yapacaksınız. Verebildiğiniz kadar vereceksiniz. Size şimdi çeviklik seçersen nasıl bir avantajı olacak? Dayanıklılık seçerseniz nasıl bir avantajı olacak onu söyleyeceğim. Dayanıklılık seçerseniz bazı büyüler var oyunda konsantrasyon gerektiriyor. Yani büyüyü attığınızda attıktan sonra büyünün hala etkisi orada devam ediyor ve siz bunu konsantre olarak o büyüyü devam ettirmek zorundasınız. Rakip size bir ok geldiğinde eğer sizin dayanıklılığınız çok fazla değilse yaptığınız büyü bozuluyor. Nasıl örnek vereyim? Oraya bir ateş duvarı yaptınız. Hayvan gibi rakipler gelemiyor. Yakaladınız, böyle ortaya çemberlediniz. O ateş duvarını orada sabit tutuyorsunuz. Yani o ateş duvarı orada gitmiyor. Ama rakip size ok attığında size eğer dayanıklı değilseniz ah diyorsunuz böyle ve o ateş duvarı orada bitiyor. Ama dayanıklıysanız ok size vuruyor, canınız gidiyor ama arkada bir zar atılıyor konsantrasyon üzerine. Başarılı olduğunuz takdirde hala ateş duvarını orada tutmaya devam edebiliyorsunuz. Çevikliği verirseniz nasıl bir avantajı olacak dersiniz. Bir, fight'ları ilk önce siz başlıyorsunuz. Zar atıyorlar. Yani başlama olasılığınız yüksek. Siz başlıyorsunuz demeyeyim. Bu size nasıl bir avantaj sağlıyor? Siz oraya bir, yani Sorcerer ilk başladığınızda zaten Ice Storm'a, buz fırtınaları, ateş topları atarak zaten orada 4-5 adamı çoktan öldürmüş oluyorsunuz. Sizin için büyük bir avantaj. Yani ben genelde önerileri kullan dediğimde bilgisayar şöyle gösterirken ben bunu böyle yaparım genelde. Bunu azaltırım.
Şöyle yaparım. Buna da zaten levellendikçe bunu da arttırabileceksiniz. 3 kere arttırma hakkınız var. 1-1 verebiliyorsunuz. Karizmaya ve Dexterity'ye veririm kalanını ki fightlarda hızlı başlayın ve büyülerin fazla vursun. Başka burada anlatabileceğim ne var? Burada Metamagic diye bir olayları var. Onu göstermemişler. Onu anlatayım birazcık da levellenince gelecek. Siz Sorcerer'la yani sihirbazla levellendiğinizde büyücüler gibi büyü okulu seçmiyorsunuz. Ama şöyle bir olay olacak. Siz dediğim gibi büyüleri şekillendirebiliyorsunuz. 6 tane yanılmıyorsam özellik var ama siz bunları 2 2 3 3 seçeceksiniz. Bilgisayar hepsini seçtirmeyecek. Orada seçmeniz gereken bir tane feat var. Hani bu normalde spoiler gibi olmasın, mutlaka seçin. Hızlı büyü diye. Quicken Spell, Quicken Spell hızlı büyü diye galiba çevriliyor. Ya onu attığınız zaman üzerinizde hızlandırma potu varmış gibi oluyor. İki tane fireball atıyorsunuz. Ve şöyle yaparsanız ilk el hızlandırma potu içip turn bir daha size geldiğinizde bu sefer turn size geldiğinizde 3 kere büyü atabiliyorsunuz. Yani ne oluyor? Oraya ilk önce bir Ice Storm atıyorsunuz. Buz fırtınası yapıyorsunuz. Rakipleriniz donuyor. Sonra oraya bir fireball atıyorsunuz. Rakipleriniz ateş topunda patlıyor. Ve oradaki ıslak o Ice Storm buz fırtınası orada ıslanıyor. Ve oraya bitirici darbe olarak en sonunda bir chain lightning koyuyorsunuz. Böyle katliam. Ve sizin gruptaki arkadaki NPC'ler böyle yapıyor. Baba biz hiç savaşmayalım. Sen zaten tek aldın farklı diyorlar. Yani aşırı güçlü. Kötü avantajlarını da söyleyeyim. Sonra bana yorumlarda ağlamayın. Bu kadar sorcerer öldür ama çok sıkıcı. Sıkıcı olan tarafları siz hiçbir zaman scrolllardan büyü öğrenemeyeceksiniz. Böyle zilyon tane item alıp takmayacaksınız. En fazla yani elinizde bir asa ve peleriniz, yüzükleriniz falan olacak. Çünkü sizin zaten büyülüğünüz çok güçlü. Az büyü yapacaksınız, çok büyü yapacaksınız. Oyunda sihir puanları olacak. Bu sihir puanlarını harcayıp mesela 12 tane sihir puanınız var diyelim. Mesela siz günde 12 tane de büyü yapabiliyorsunuz diyelim. Bu sihir puanlarını büyüye dönüştürüp 24 tane de büyü yapabilirsiniz. Ama bunu bir büyücü yapamaz. Siz daha fazla büyü yapacaksınız ama çok az büyü yapacaksınız. Yani her levelde 2 büyü yapacaksınız. Ama mage bildiğin her levelde 10 tane büyüsü hazır olacak. Adam gidecek parasını verecek. Shop'tan, Blacksmith'ten alacak. Bunu göz ardı ederek hani sorcerer yani sihirbazı seçin. Yanlış büyü seçerseniz de korkmayın. Ha, yanlış büyü seçtiğinizde level atladığınızda büyülerinizi değiştirebiliyorsunuz. Çünkü bilgisayar size öyle bir oyun size öyle bir şans tanımış. Çünkü çekilmez yoksa. Büyü öğrenemiyorsunuz. Büyülerinizi değiştiremiyorsunuz. Öyle bir olay yok zaten. O yüzden her level atladığınızda bilgisayar size bir tane büyüyü değiştirmenizi söyleyecek. Bir büyü seçtiniz diyelim, beğenmediniz, level atladınız, iyi ben bunu çıkartıp bunu seçiyorum diyebilirsiniz. Başka ne anlatmam lazım diye bakıyorum.
Bunları da verdik. Burada önerileri kullan, temizle. Burada işte yetenekler var. Yeteneklerde de karizmanız yüksek olduğu için karizmanıza uygun feat'ler seçin, skill'ler seçin. Gelin kenarına bakın böyle. Ben bunu seçin, bunu seçin diyemem. Ama gelin yanına mesela karizmadan alıyormuş. Bunu ilk otomatik seçilir. Mesela gözdağı seçebilirsiniz. Mesela aldatma seçebilirsiniz. Sezgi İrfan'dan alıyor. Sizin irfanınız yok. Seçseniz bile bu artı eksi duruma göre puan alacak. Yani bunlar gibi 5'te değil, 1'de oluyor. Dediğim gibi karizmanızla alakalı ya da hangi puanınız yüksek ve onunla alakalı skill'ler seçmeye özen gösterin. Yoksa seçtiğiniz skill'lerin hiçbir anlamı olmaz. Bir kez daha bakıyorum. Her şeyi anlatmışım. Büyüleri zaten söyleyemem. Bir sürü büyü var. Bir gün spellbook yapmayı da düşünüyorum. İnşallah kısmet olacak. 2 tane class kaldı galiba. Ne kaldı? Hatırlamıyorum da 2 tane kaldı. <laughs> Hatırlayınca onları da yapacağım. Benden Sorcerer bu kadar. Merak eden bir şey olursa benim gerçek hani oyunlarımı zaten atıyorum. Sorcerer'dır, bakabilirsiniz. Zor modda oynuyorum. Merak edilen ne varsa yazın yoruma. Zevkle okuyup zevkle cevap veriyorum. Emin olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yorum atıp like atmayı da unutmayın. Bay bay.